Ümit!
Zerrin, sen ha?
Nasılsın Ümit?
Zerrin, İyiyim. Sen... İyi ki geldin.
Canım, niye böyle saçmalıklar yapıyorsun?
Bir gün Can Kurtaran'da Kerim'in kahvesinde tavla oynuyoruz. Partisi tam beş bin lira. O zaman büyük para.
Baba tavla dedin de aklıma geldi. Ümit'i ziyarete gitseydik, hasta yatıyormuş.
Olmaz kızım. Artık onlarla bir hukukumuz kalmadı. Ben seni istemeyen insanların evine gidecek kadar modern değilim.
Aşkım.
Bugün iyi görünüyorsun oğlum.
Evet baba. Zerrin yanımda olduktan sonra.
Aman Ümit!
Maşallah ne kadar güzel bir kız değil mi? Nasıl da yakışıyorlar birbirlerine.
Dayanamıyorum. Dayanamıyorum Zehra. Seni gelinim, oğlumun sevgilisi olarak görmeye dayanamıyorum.
Dayanacaksın. Benim dayandığım gibi. Her şeyin bir zamanı var Ferhat Karadağ. Şimdi acı çekme sırası sende.
Zehra, ne olur beni dinle.
Of, yeter artık. Bu anlamsız konuşmalara bir son ver. Ümit duyacak.
Dayanamıyorum artık. Sen benim eski sevgilimsin. Seni onunla gördükçe...
Niye kimsenin neşesi yok? Ümit, iyi misin?
Ben iyiyim baba. Sen... Sen iyi misin?
Nasıl çayım, beğendin mi?
Ümit,
Evet.
artık iyileştin değil mi?
Evet.
Seninle konuşmamız lazım.
Hayır.
Neden?
Her şeyi biliyorum. Zehra.
Ümit.
Şunu da aldık mı tamamdır. Canım yandı.
Canım günlerdir yanıyor baba. Ölmemi ya da gitmemi çok isterdin değil mi baba?
O ne biçim söz? Delirdin mi sen?
Delirmedim. Duydum. Sadece duydum baba.
Olanlar için gerçekten üzgünüm Ümit. Her şey bir oyunla başladı. Ama sen, sen haklıydın. Böyle olmasını gerçekten istememiştim. Ben seni, Ümit seni... Eğer baban, baban olmasaydı...
Üşüteceksin. Henüz iyileşmedin.
İyileştim baba. İyileştim. Kurşun yarası çabuk iyileşiyor da... Asıl iyileşmeyen... Her şeyime engel oldun baba. Ölmeme bile izin vermedin. Gerçi ben de beceriksizim ya. Hayatımda bir kere birini sevdim, onu da...
Ümit oğlum, sandığın gibi değil. Biz eskiden yaşanmış, yani Zehra'yla biz, yani Zerrin demek istiyorum ben.
Korkma baba, utanma, korkma. Zehra de. Her şeyi biliyorum. Bir şey daha biliyorum. Onu kendin için getirdim buraya.
Ümit, lütfen sus.
Hadi yemek hazır.
Susmayacağım.
Tuzu verir misin?
Hadi şerefe içelim. Bu son yemekte üzüntülü olmanızı istemem.
Son yemek mi?
Yarın, yarın gideceğim.
Yarın herkes bir yerlere gidecek.
Yağmur hızlandı. Sanki tufan. Yarın bütün yollar kapanır. Bütün köprüler yıkılır. Gitmek için yarın çok geç olabilir.
O gitti. Baba!